Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve 20-31 Ekim arası için şöyle genel bir duygu durum açılımı yapacağım. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum tarottan ve en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum elbette ki. Şimdi siz sevgili kovalar için şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum ve bakalım 20-31 Ekim arasında kartlar bize nasıl bir öngörüde bulunacak sevgili kovalar. Şöyle sizler de konsantre olun lütfen kartlarıma. Ve ben hemen açılımıma başlayayım. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ve elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu ve genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamayacağını, işte bu sebepten dolayı da bilenlerin mutlaka yükselen burçlarını da dinlemeleri gerektiğini, hatta bilenlerin mümkünse ay burçlarını bile takip etmeleri gerektiğini de hatırlatmak isterim. Kameramda yamulmuş, hiç fark etmedim. Şimdi tekrar düzelttim ve hemen başlamak istiyorum. Şimdi genel anlamda çok böyle 50-50 bir süreç olacak gibi sizin için. Yani evet, güzel gelişmeler de var ama can sıkıcı şeyler de var maalesef ki sevgili kovalar. Genel enerji bu yönde. Şimdi tek tek tabii ki başlayacağız ama dediğim gibi bilenler mutlaka yükselen burçlarını, özellikle yükselen burçlarını, hatta ay burçlarını da lütfen takip etsinler. Şimdi sevgili kovalar, şöyle bir durum var ki bu haftaya parasal anlamda gerçekten şanslı başlıyorsunuz. Bir kere bir işsizlik durumu varsa iş bulma olasılığınız çok yüksek diyor bana burada kartlarım. Kendi işinizi yapıyorsanız işinizi büyütme durumu söz konusu olabilir diyor. Halihazırda birinin yanında çalışıyorsanız bir terfi, maaşa zam, böyle bir durum söz konusu olabilir diyor. Ve bütün bunlar olurken de kendinizi birilerine karşı da bir ispatlama durumunuz da olacak gibi görünüyor. Yani özellikle işinizle alakalı ya sen bu işi yapamazsın diyenler varsa işte bakın nasıl da yapıyorum diyebileceğiniz, ya da böyle iş arayışındaysanız ya nerede abi öyle iş bulacaksın falan diye böyle yorumlar yapanlara bakın nasıl da buldum diyebileceğiniz bir süreç gibi görünüyor. Yani sizi böyle aşağıya çekmek isteyen kişilere de Kendi gücünüzü ve başarınızı da göstereceğiniz bir hafta, bir süreç, bir 10 günlük süreç gibi görünüyor. Ve bu kesinlikle böyle parayla alakalı bir mevzu gibi duruyor sevgili kovalar. Haber bekliyorsanız, böyle bir yatırımınız varsa, yatırımla alakalı bir haber bekliyorsanız, bir şey alıp satmak istiyorsanız, bir kredi başvurunuz varsa, birine zamanda borç verdiyseniz, geri alamadıysanız, yani böyle parayla alakalı haberlerinizin de olacağı, güzel, olumlu anlamda söylüyorum, güzel haberlerinizin de olacağı bir süreç gibi görünüyor aynı zamanda. Şimdi parayla, işle alakalı her şey böyle tıkırındayken özel hayatla alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani evliyseniz eşle ya da işte hayatınızdaki insanla bazı sıkıntılar yaşamanız söz konusu. Çok böyle partnerin belki üzerine gitmemeniz gereken bir süreç olabilir sizin için. Çünkü sonrasında özellikle hani bu çıkacak olan tatsızlıktan sizin böyle bir pişmanlığınız da olması söz konusu diyor bana. Yani belki de siz bir sorun çıkartacaksınız ama sonra bu sorunu çıkarttığınız için pişman olacaksınız. Ya da çok böyle üzerine gideceksiniz, sonrasında üzerine gittim diye pişman olacaksınız. O yüzden bunun olmaması adına bu süreçte biraz belki partnere karşı, işte evliyseniz eşinize karşı biraz daha olumlu, biraz daha ılımlı yaklaşmanızı tavsiye ederim ki sonradan dediğim gibi pişmanlıklar yaşamayın. Çünkü öyle olacak gibi. Bu arada söylediğim olumsuz şeyleri de lütfen hayatınızda kabul etmeyin. Kendi hayatınıza çekmeyin. Ben gördüklerimi elbette ki yorumluyorum ama enerjilere de çok inandığım için yani buna da şimdi ay ben kötü bir şey yaşayacağım enerjisine de lütfen girmeyin. İnşallah yaşamazsınız. İnşallah ben yanılırım. Ama bu bir uyarı niteliğidir. Burada size diyor ki eşle, partnerle bu süreçte biraz sıkıntı yaşayabilirsin ve bu sıkıntıya sen sebep olabilirsin. Sonrasında da buna pişman olabilirsin. Böyle olmaması için ne yapıyoruz? Bu süreçte biraz belki eşe karşı ya da sevgiliye, partnere karşı daha yumuşak davranıyoruz. Bazı şeylerini belki görmezden geliyoruz vesaire vesaire. Buna dikkat edelim. Bunun yanı sıra sizin yardımınıza, yani bakın maddi de olabilir, manevi de olabilir. Şimdi herkesin kendince bir hayatı var, herkesin bir çevresi var, bir yaşam şekli var. Bunu elbette ki siz bilirsiniz. Kişisel olmadığı için ben böyle çok net konuşmuyorum. Biraz böyle örneklendiriyorum. Siz dediğim gibi kendi hayatınıza göre uyarlayın. Çevrenizde sizden destek bekleyen kişiler de var efendim. Bu maddi de olabilir dediğim gibi, manevi de olabilir.
Kimse bunlar ve ne desteği bekliyorlarsa siz bu desteği de bu süreçte o kişilere sunarsınız, verirsiniz, elinizden geldiğinizi yaparsınız. Bu durum size artı da kazandırır mı? Kesinlikle kazandırır. Çünkü ihtiyaç sahibi, yani maddi ya da manevi desteğinize ihtiyacı olan kişiler var etrafınızda ve bunları biliyorsunuzdur yüksek ihtimalle kim olduklarını. Belki de bu süreçte zaten gelip sizden artık böyle hani ağızlarıyla da yani şu konuda bana yardımcı olur musun, şu konuda bir desteğine ihtiyacım var gibi bir yaklaşımları da olabilir. Siz de dediğim gibi bu desteği verirsiniz. Şimdi gelelim buradaki karta. Bu büyücü kartı her zaman tabii ki büyü işte vesaire bu tür kötü şeyler için yorumlanmaz. Geliş şekline göre biz bunu değerlendiririz. Herkesin de zaten tarotu kendi şeklinde yorumlama durumu vardır. Benim burada bu kartla ilgili size söyleyebileceğim şey şudur ki sevgili kovalar. Bir negatif enerji olduğu üzerinizde besbelli. Yani belli değil artık, besbelli. Göze nazara gelme durumunuz var. Üzerinizde evet negatif enerjiler var. Bu negatif enerji belki şu an için çok böyle hayatınızı etkilemiyor, çok büyük blokajlar koymuyor ama bunun önüne geçmezseniz büyük blokajlarına da sebep olabilir. Blokajlara da sebep olabilir bu negatif enerji. Özel hayatınızı kötü yönde etkiler, iş hayatınızı kötü yönde etkiler vesaire vesaire. O yüzden burada aslında bu bir uyarı gibi gelmiş size. Yıldızı düşük insanlar olma olasılığınız yüksek genel olarak. Burada size tarotumuz diyor ki efendim kendine dikkat et, negatif enerjilerden uzak dur. Çünkü durmazsan sıkıntı yaşarsın. Ama bu negatif enerjileri engelleyebilirsen, herkesin bir yöntemi vardır. Hani nazardan korunmak için, kötü gözlerden korunmak için. Bunları bu süreçte belki biraz daha fazla uygula. Bu negatif enerjinin önüne geç. Geçersen süper bir süreç olur senin için bu ve bundan sonrası. Ama geçemezsen sıkıntılar yaşar mısın? Kesinlikle yaşarsın. Hatta yaşayacağın sıkıntıların başında böyle hayatındaki insanlarla münakaşalar, tartışmalar, gereksiz gerginlikler, gereksiz kavgalar olur. Ama geçebilirsen, yani negatif enerji üzerindeki negatif enerjiyi temizleyebilirsen çok güzel, çok iyi bir süreç senin önünde olur. Bu artık burada bize bir uyarı gibi gelmiş. Bu uyarıyı da dikkate almanızı tavsiye ediyorum elbette ki. Şimdi bana soranlar çok oluyor ne yapabiliriz diye. Ben her zaman videolarımda söylüyorum. Sirkeli suyla evimi temizlerim. Sirkeli suyla duşumu alırım. Evimde adaçayı tütsülerim.
Kurşun döktürürüm. Bunları mutlaka uygulayın. Benim enerji frekansı yükseltme ile alakalı bir çalışmam başlıyor 28 Ekim'de. Katılmak isterseniz yine detaylı bilgiyi WhatsApp üzerinden alabilirsiniz ayrıca. Katılabilirsiniz. Ama bu negatif enerjiyle alakalı bir sıkıntı var hayatınızda. Bilginiz olsun sevgili Kova burçları diyerek şimdilik benden bu kadar efendim diyorum. Zaten beni yakinen takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok detay detay girmem. Gördüklerimi en sade şekilde, en sade dille sizlere aktarmaya çalışırım ki hem daha fazla insana faydam olabilsin hem de beni dinleyenleri sıkmamış olayım. O yüzden şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Özellikle sesimden kaynaklı olarak hepinizden özür diliyorum. Hala geçmedi rahatsızlığım. Her birinizin affına sığınıyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.